Şimdi uzağım belki ama belli mi olur? Belki demli bir çay kokusuyla gelirim. Belki yağmur olur, yağarım şehrine. Ve sen nasıl bir sevdasın ki kilometrelerce uzaktan esir aldın beni. Dokunmadan sevdim seni, ellerini tutamadan, gözlerine bakamadan ve sensizliğe mahkum yaşayarak uzaktan, çok uzaklardan sadece sevdim, kalbimdesin. Sen benim ömrümsün, yanımda değilsin ama hep aklımdasın. Uzaktan sevmek var ya, bir mahkumun pencereden özgürlüğe bakması gibidir. Seni görmem ya da duymam önemli değil. Seni içimde hissediyorum, ötesi yok. Uzak neredir bilmezdim, şimdi biliyorum. Uzak senin olduğun yer. Ben aşkı uzaktan tattım, El tutmak, sarılmak nedir bilmeden, göz göze bile gelmeden, nefesini tenimde hissetmeden, uzaktan sevdim ben, karşılık beklemeden, bir şeyler istemeden, aşkı hiç kirletmeden. Hayaller diyorum, iyi ki varlar. Yoksa nasıl sarılacaktım bu kadar uzak mesafeden sana? Uzaktan seviyorum seni, kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunamadan sadece seviyorum.